Seferiye Hatun'un ölümüne üzüldüm. Allah taksiratını affetsin.
Son nefesinde sana dair pişmanlığını söyledi. Kimse anlamasa da ben anladım. Vefat haberini getirmemin bir sebebi de onun için helallik istemektir. Senin ona hiçbir vakit kin tutmayacağını bilirim. O da nedamet getirdi. Şimdi sana yaraşan ona helallik vermektir.
Kini olanın dini olmaz diye belledik biz hep. Her şey bir kenara. Yıllarca sarayda taparımı analık etmeye çalıştı. Sırf bu yüzden dahi hakkım helal olsun.
Tapar'la barıştığınızı öğrendim. Çok sevindim. Allah seni oğullarından hiçbir vakit ayrı koymasın.
Amin. Cümlemizi. Sen de sırrı öğrendiğinden beri nice fedakarlık yaptın. Yeri geldi taparıma, yeri geldi sencerime ana yarası oldun. Senden başka biri olsaydı hem beni hem evlatlarımı yok etmeye kalkardı. Sen beni de sencerimi de var etmek için gayret ettin. Hakkını helal edesin Zübeyde.
Ben her daim devletimizin, hanedanımızın, Melikşah'ın hakkını gözeterek davrandım. Sizler de onun birer parçasısınız. Hakkım varsa helal olsun. Ben artık saraya döneyim.
Kusura bakmayasın Zübeyde Hatun. İşler yüzünden alakadar olamadım seninle.
Ne demek güzel kızım? Sen artık bir bey hatunusun. Elbet işlerinde meşgul olacaksın. Sağlıcakla kal.
Uğurlar ola.
Zübeyde Hatun niye seni ziyarete gelmiş ana?
Sencer'le toyunuzdan sonra ahbaplığımız oldu. Seferiye Hatun'un vefatını haber etmeye gelmiş kızım.